Bakanım Mehmet Şimşek. Bu bir reklam değildir. <laughs>
Sadece sadece bu kanalda var. Başka yerde göremezsiniz.
Evet, şey çok çünkü beynim dondu. Aşırı soğuk. Bunu yaptırdığı cami Sarı Selim. bin beş yüz yetmişte tamamlanmış. bin beş yüz elli sekizde yapımına başlandı. Aslında altmış yedi tamamlanıyor yazıyor valilik sayfasında ama çok fazla Osmanlı Camisi yok gibi. Ama işte yapılmış aslında.
En son diyor ki Şems Tebrizi, tek gerçek aşktır, tek gerçek muhabbettir. Dünya bir hiç.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün üç camiyi gezeceğiz. Bu ikinci Selim'in yaptırdığı, Sarı Selim'in yaptırdığı cami hemen Mevlana Müzesi'nin yanında. Şöyle geldi. İki Allah'tı. <laughs> Ya hakikaten. <laughs> Nihilist. Yürüyen Nietzsche. Biraz Aristoteles gibi ol. Allah'ı ararken mutlu ol.
Evet.
Farabi boşa mı Aristoteles'ten şey etti? Ben de bunu ön yazıda okudum kitabın. O kadar ben de bilebiliyorum şu anlık. <laughs> Ama Ethem'e sövmek için sırf kitap okuyorum.
Evet.
Gelelim. Bu şimdi. İkinci Selim'in yaptırdığı cami Sarı Selim. bin beş yüz yetmişte tamamlanmış. bin beş yüz elli sekizde yapımına başlandı. Aslında altmış yedi tamamlanıyor yazıyor valilik sayfasında ama yetmişte tamamlanmış.
on iki senede yani.
Evet.
elli sekiz.
Ee, Fatih Camii'den camisinden zaten alınmış planı daha çok.
Hı hı.
Böyle içeri girelim. Şöyle güzelliğe bak. Yani ilk videoda da dediğim gibi keşke Ethem de olsaydı. Böyle beraber bizi Konya'yı gezdirseydi, daha çok bilgi de verseydi ama işte hayat ailesi.
Tamam.
N B A ile beraber geziyoruz.
Of. Thanks.
Vay arkadaş çok gerçekten Fatih Camii'ne çok benziyor.
Sen gittin Fatih Camii'ne?
Tabii canım.
Ha, ben gittim.
Bak. Sen İstanbul'a gelince çok güzel gezeceğiz inşallah.
İş.
Şey demiş. Ya vay arkadaş. Ama hani ha bak şeyde Mevlana Müzesi'nde demiştik ya bak. Dört isim.
Hı hı. Hı hı.
Dört, son dört halife. Son dört halife diyorum pardon. İlk dört halife. Hepsinin isimleri bak orada yukarıda. Hazreti Ebu Bekir.
Ali, Osman, Ebu Bekir.
Biz kronolojik olarak söylüyorum. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Ha. Ha, Hazreti Ali.
Yine klasik yani. Allah'la Hazreti Muhammed yazıyor. Allah Celle Celaluhu Hazreti Muhammed yazıyor.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Mütedeyyin kardeşimiz gel. <laughs> Çıkmamıza gerek yok galiba yukarıya, değil mi?
Yok yok.
Şimdi gidelim diğer camiye. Şerafettin. Şerafettin Hazretleri'nin camisi.
Ayakkabılar alak, ayakkabı.
Evet, ben onu hiç bilmiyordum. <laughs> Ayakkabılar.
Pabuç.
Ee, hemen İkinci Selim Camii'nin, yani Selimiye Camii'nin, Selimiye, Selim Cami, Selim Cami, İkinci Selim Camisi'nin e, hemen karşısında Osmanlı kahvecisi var.
Hı. Selim. İkinci Selim.
Belediyenin acayip kaliteli.
Manzaralı. Çok güzel.
Manzarası çok güzel. Fiyatı çok uygun. Yani Mehmet Şimşek. Paşam. <laughs> Reklam değildir. <laughs> Zaten edimiz budumuz ne?
Reklam.
Ya bir de belediyenin reklamı niye yapayım?
Zaten belediyenin zaten yani.
Enteresan bir şey. Hadi gidelim.
Evet.
Şeyh Şerafettin Camii'deyiz. Yeterince bilgi bulamadım açıkçası. O kuşlara bakın.
Belki önünde yazıyordur bir şeyler, okuruz.
Evet, onu umut ediyorum. Ee, on ikinci yüzyılda yaptırılmış.
Hı hı.
Ee, bin dört yüz kırk dörtte tamir ettirilmiş Karamanoğlu Beyliği tarafından. İkinci Karamanoğlu İbrahim Bey tarafından.
Şöyle kuşları çekelim.
Evet. Ondan sonracıma bin altı yüz otuz altıda da Mehmet Çavuşoğlu e, Memi Bey tarafından yıktırılıp tekrar yaptırılmış. Yani Şeyh Şerafettin kimdir bilen varsa yazsın lütfen. Çıkmıyor yani. Bir sürü farklı kişi çıkıyor.
Bu.
Şimdi gireceğiz. Eğer e, şeyde restorasyonda değilse, çünkü kapalı yazıyor Google'da.
Girilebiliyoruz. Şurayı da gelmişken çekelim. Yapı Kredi binası. Reklam değildir ama evet, ne var?
Gördüğün gibi orada da şey var. <laughs> Dikenler yine.
Ha. Çok güzel ama ya.
Ya çok güzel mimarisi var da gerçekten.
Aynen, şu dikenlerle kuşları oturmasını engellemişler.
Yani hadi gel. Hani şey pisleme olmasın diye de.
Hı hı.
Mesela bir şeyde görüyor musun? Buralarda hiç.
Ne?
Normalde camilerin böyle e, şeylerine kuş evleri yapılıyor ya.
Hı. Evet evet.
Burada da var mı acaba?
Bilmiyorum.
Çünkü mesela bu e, bin iki yüzler camisine hiç benzemiyor. Selçuklu camisine hiç benzemiyor.
Hı hı.
Tam Osmanlı camisine benziyor.
Hı hı.
Ha, mesela şu Selçuklu e, şey mezarlıkları. O zaten Ermenistan, Gürcistan'da da o taraflarda çok var.
Hı hı. Hı hı.
Şu oluk da şey mi? Hani Osmanlı camilerinde oluyor ya.
Ha, su ak aksın diye şey.
Şey işte yağan yağmurun bereketi Kabe'ye doğru gösteriyor.
Aynen.
Kabe'ye gitsin diye.
Doğrudur, onu ben bilmiyorum.
Benim bildiğim öyle bir şey var. Hatta oluk yapıyorlar, o akıyor, kıbleyi gösteriyor yani hem.
Doğrudur. Doğrudur. Ben bilmiyorum ya.
Öyle bir şey duymuştum da.
Herkes bildiğinin alimi, bilmediğinin cahili, etemezsen cahili. Hadi gidelim.
İşte. Burası türbe.
Ama Hacı Ali binası diyor ya.
Hacı Ali binası mı?
Başka.
Farklı herhalde.
Aynen. Kadı Hacı Ali Efendi'ninmiş.
Bu işte. Bu da işte kapalı.
Allah Allah.
Böyle elimi kaldırıp içeri biraz çekmeye çalışayım. Gizli çekim. Sadece sadece bu kanalda var. Başka yerde göremezsiniz.
Oo, ama şey çok güzelmiş ya. Baksana. Caminin şeyini.
Neyine?
Ee, giriş. Keşke içine görebilsek. Ama muhtemelen klasik Osmanlı camisi gibidir. İçi diye tahmin ediyorum.
Gizli, gizli çekim.
Çünkü bin altı yüz otuz altıya bak şuradan görebiliriz.
He.
Konya Valiliği'nin
Paylaştığı fotoğraf.
şöyle bir de
Hmm.
yani evet yani çünkü bin altı yüz otuz altıda tekrar Osmanlı yaptığı için.
Hı hı. Hı hı.
Bir de şimdi Mevlana'nın aynen şeyhi olan ne?
Şerafettin.
Şerafettin mi? Yok.
Şerafettin.
E, Şemsi Tebrizi.
Aa, Şemsi Tebrizi Camii.
Şerafettin Hazretleri buradaymış. Şemsi Tebrizi başka yerde.
Buradaymış.
Hadi gidelim. Burada Turkish Bath varmış. Şey, Türk hamam.
Hemem. Entep'in hememleri.
Efendim?
Entep'in hememleri.
<laughs> um, Şadırvan.
Ee, şadırvan.
Ha burası da biz daha önceden uzaktan çekmiştik ilk videoda. Neresi olduğunu hatırlayamamıştık.
İlk vlogda evet.
Aynen. Aa, neydi ya? Yine unuttuk. <laughs> Yok, Konya Teknik Lisesi'ydi.
Ha, teknik lisesi.
Çek yok. O benim değil ya. Orayı çek. <laughs>
Yani çekiyoruz ya. Baya eski ama ya, dökülüyor. Baksana dökülüyor, baya eski. O yüzden herhalde kapalı muhtemelen.
Ama çok güzel.
Restorasyon yapılıyor.
Ne zaman yapılmış biliyor musun?
Hangisi bu? Teknik lise mi?
Ay, burası başkaymış ya. Şey bulamadım da.
Burası sanayi mektebi, bak yukarıda yazıyor.
Sanayi Mektebi. Ha, pardon. Teknik lise diye yine karıştırdım.
Ulan. Çünkü beynim dondu. <laughs> Aşırı soğuk artık.
Güneşe bakmayın, soğuk. Soyuk.
Hey bak, Konya'nın o güzelliği var. Ee, kışın da olsa yazın da olsa güneş sizi ısıtır. Nem yok ya. Çok az var. Gölge sizi üşütür.
<laughs>
<laughs> bin dokuz yüz, şey, bin sekiz yüz doksan sekiz yılında yapımına başlandı. bin dokuz yüz bir yılında Eylül'ünde tamamlandı.
Bura.
Ya.
Hmm.
Yanlış görmediysem. Aa, burada daha önce neymiş? Kanuni Sultan Süleyman'ın bin beş yüz elli sekizinde yaptığı Konya Bedesteni bulunuyormuş. Neymiş?
Neymiş? <laughs>
Ya dokuz kubbeli bedesten harap bir halde bulunuyormuş. Ya. Ethem Ethem Kanuni Sultan Süleyman.
Sanayi Mektebi.
Yani normalde Konya'da çok fazla Osmanlı Camisi yok gibi.
Burası da gezdik. Evet.
Ama işte yapılmış aslında.
Evet.
İç Anadolu'da veya Anadolu'da zaten hani Osmanlı eserleri az. Daha çok Balkanlar'da var. Ama onlar zaten işgal edenler sürekli yıkıp gitmiş. Biz gittiğimizde yıkmadık. Genelde. Şimdi Şems Tebrizi'nin camisindeyiz. Yani Şems Tebrizi camisindeyiz. Ee, doğumu Tebriz zaten bin yüz seksen altıda doğmuş. Tebriz'de, İran'da. Ee, Mevlana'nın hayatını değiştiren kişi. Yani Mevlana Hazretleri mürşidi olarak kabul ediyor. Hayatı tamamen değişmiş oluyor. Ondan önce işte e, ilimle vesaire uğraşıyordu. Sonra bütün kitaplarını alıyor, atıyor diyor havuza. Çünkü e, Şems Tebrizi öyle arzu ediyor. Bundan sonra diyor ki artık kalp ilmiyle ben ilgileneceğim. Dünyevi aslında şeyleri bırakacağım falan diyor ama aslında tamamen dünyevi şeylerle uğraşmıyordu. Sonuçta Hanefilik vesaireyle uğraşıyordu. Ee, sonuç olarak ne zaman öldüğü sadece tahmini bin iki yüz kırk yedi. Yani kimi İran'da öldü diyor, kimi Konya'yı terk etmedi diyor, işte kimi işte düşmanları tarafından öldürdü diyor, kimi e, sevgili bir kızı seviyordu çok, onun sebebiyle öldürüldü diyor. Ya şöyle pardon, eşi, eşini seven bir başkası tarafından öldürüldü diyorlar. Hatta kemikleri şu kuyuda diyorlar. Gel bakayım.
Kuyuya bakalım. Ondan önce burada bir şatır var mı? Türbesi de burada.
İran'da mı ölmüş abi?
Ya işte şey belli değil. Bu Şakir Efendi'nin.
İran'da.
Yani kimi İran'da öldü diyor, kimi Konya'yı hiç terk etmedi diyor.
Ha, Şakir.
Ve
Şurası türbesi mi acaba? Ha, İshak Paşa türbesiymiş.
İshak Paşa. Burası da aynen.
Bu da farklı.
Ee, asıl kemikleri kuyudadır diyor. Ama kuyu nerede?
Ha.
Kuyu... <laughs>
Şurası kuyuya benziyor bak şurası.
Değil mi? Ku- Ama başka bir yer vardı.
Bakalım.
Ben hatta görmüştüm ya. Kuyu vardı. Ben daha önce geldim. Ama ben karıştırıyor muyum?
Çevresini dolaşırız.
Aynen.
Dün ben de sen gibiydim.
Kuyuya benziyor.
Unutma Hüdayi, yarın sen de benim gibisin. Oku Fatiha'yı Hacı Şemsioğlu Derviş Ahmet.
Çok enteresan. Ben çünkü kuyu gördüm daha önce burada ya.
Bu kuyuya benziyor işte. Kapatılmış gibi.
Sonradan mı kapattılar acaba?
Olabilir. Şurası da kuyuya benziyor bayağı. Bak.
Aha,
Kuyu herhalde.
olabilir.
Gözükmüyor içeri ama. Üstünü kapatmışlar.
Ben hani çünkü şey birkaç sene önce geldiğimde kuyu vardı. Ben mi yanlış hatırlıyorum acaba?
Şöyle bir şey miydi?
E, evet olabilir. İşte şu ya, kuyu nerede hatırlamıyorum ama kuyu gördüm.
Odur muhtemelen.
Hatta şeye baktık. E, kemikleri orada diyorlar.
Hı hı.
İşte yani çok artık magazinleşmiş yani.
Evet.
Niçin öldüğü, nasıl öldüğü bile belli değil.
Şemsi Tebrizi Camisi. Arkası. Bu da SancaktarMali. Sancaktar Mali'yi görüyorsunuz.
Yani onu kuyu mevzusunu bilen varsa lütfen yazsın. Ben çünkü kuyuyu da görmüştüm daha önce. Yanlış mı hatırlıyorum? Ama kuyu gördüğümü hatırlıyorum yani. Hatta etime falan da göstermiştim. Bak şey, mesela Selçuklu tarzı. Biraz da Şemsi Tebrizi'nin türbesi. İnsanlar rahatsız etmeyelim çıkalım. Orasıydı değil mi? Kuyu.
Muhtemelen orası ya. Tam bir kuyuya benziyor. Aha. Bu delikler niye acaba?
Bu şeye biraz benziyor. Ee, e, Ayasofya'da da vardı.
Aynen.
Bunu böyle şey yapıyorlar.
Aynen aynen.
Ya öyle ibadet olarak düşünüyorum.
Belki belki odur. Aha iki parmak. Öyle bir şey muhtemelen.
Bak şurada da var. Yani hürmet açısından yapılmış olabilir.
Aa tamam. He.
Ama şey aslında bunu Hri...
Hristiyanlığa hürmet mi?
Yok bu İslam şeyi burası da.
Belki de işte oradan gelmiştir.
Ama ay... ha olabilir. Yani, aha, mesela aynen Ayasofya'da o şekilde yapıyorlardı Hristiyanlar.
Kiliseden falan alınmıştır. Evet. Aynen.
Ama belki de Hristiyanlar değil bizimkiler uydurdu. Onu da bilmiyorum <laughs> yani.
Burası da çok güzel bir şey. Acaba eskiden burada mıydı? Yine
Burada şeyler zaten Şems Tebrizi.
çok hoş. Hadi artık kahve içmeye gidelim.
Evet.
Aa, yani çok şey yazılıyor. Lehinde aleyhinde. Yani ben bilemiyorum. Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Yine bir hayrat.
İbrahim Kılıç.
Yani, yani bu e, tasavvufla ilgilenen arkadaşlar yazsın işte Şems-i Tebrizi'yi, Mevlana'yı, böyle hazretleri.
Hayrat'ta zaten e, Tebrizi Camii'nin orada.
Yani e, hani tasavvuf nefis terbiyesi diyorlar. Yani artık çok daha iyi bir insan olmak için e, diyorlar. Bir hayat şeyi, felsefesi. Öyle güzel bir şeyler diyorlar. Hadi gidelim. Kahveye gidelim. İlla ki ben de hani okudum, baktım, bir şeyler yaşadım. Bakıyoruz işte, herkes bakıyor. Baksın. <laughs>
Sen konuş.
Şu solda Sarı Selim'in camisi var. Sağda da Osmanlı Kahve Ka Kahvehanesi. Hadi girelim. Gir gir gir. Şurada. Bu asıl o Ecdat Parkı'nın içinde vardı. Allah'ım muhteşem bir şey, iç dizaynı var.
Hmm, doğru hatırladım.
Tasarımı ve şey böyle hoş müzikler, böyle eski enstrümantal sanat müziği.
Tamam hadi girelim.
Divan müziği. <laughs> Divan müziği mi? Buraya bak.
Ne? Lambaya mı? Ha.
<laughs> Benim hoşuma gitti. <laughs>
Evet.
Divan var. Ama küçücükler buradaki. <laughs> Asıl o Osmanlı.
Küçük bir divan. Şu manzarayı bir çekeyim ya.
Çok hoş, hoş.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Yani fiyatlar acayip uygun. Yani normal kafeme göre bir tık daha pahalı. Bu arada bence bu çok güzel bir şey. Çünkü hem çok lezzetli hem çok uygun ve e, piyasayı da düzeltiyor. Her ne kadar faşist Görkem gibi olmasam da yani diyor. E, ben liberalim ama birazcık devletçi. Yani her şeyin iyisi. Çünkü mesela Osmanlı'da doksan tane ürün vardı halkın e, ihtiyacı olan. Onlara mesela devlet sınır koydu. Şu an mesela fırınlara ekmek limiti koyuluyor ya. Ben hiç batan bir ekmekçi görmedim fırın. E, keşke şu an doksan değil yüz elli tane falan sınır koysalar adam akıllı.
Hı.
Üst alt ona göre hayatta kalsak düzgünce. Bu arada Bakanım Mehmet Şimşek, bu bir reklam değildir. <laughs> Böyle çok çeşit e, kahveler falan var. Kesinlikle deneyin. Zaten kaç? beş çeşit en az kurumu var herhalde belediyenin.
Hı hı.
İşte büfem var, kafem var, Osmanlı kahvehanesi, kahvecisi var.
Hı.
Başka şeyler de var. Ee, bak mesela neydi bu? Civeli mi?
Cilveli.
Cilveli. <laughs> Bunu bildiğin gerçekten böyle alıyorsun.
Cilveli Osmanlı kahvesi. Cilveli cilveli. Bak.
Seninki neydi?
E, kaynak kahve.
Hmm, çok hoş bu ya.
Köpük. Kaynak. Torpilli gibi.
Hmm. Şimdi aynen.
Bunlar zaten ikram.
Şimdi
Şöyle çekelim.
bu arada tadı gerçekten çok güzel. Ee, size bir son olarak Mevlana ve Tebrizi hikayesi anlatarak bitirelim videoyu. Böylece bir işe yarasın. <laughs> Bu kadar gezdik. Ee, şimdi Mevlana Hazretleri, bu arada biraz yanlış anlatabilirim. <laughs> Mevlana Hazretleri Şems Tebrizi'yi bekliyor. Ee, Şems Tebrizi geliyor. Diyor ki bana şarap ikram et. Şaşırıyor Mevlana Hazretleri. Diyor şarap mı içiyorsun sen? Evet diyor. Ben nereden bulayım diyor şarabı şimdi. Ee, diyor ki Ecnebi mahallesine git. Allah Allah diyor. Ee, niye böyle bir şey istiyor? Ama çok utanç verici diyor. Yani ben Müslümanım, nasıl işte şarap şeyine gideyim? Oradan içiyorum. bin iki yüzlerden bahsedeceğiz.
Hı.
Ee, o, o da diyor ki yok işte git al gel. Adam sonuçta şeyh iyi diyor hadi. Gidiyor. Ondan sonracıma işte herkes ona selam veriyor vesaire Ecnebi mahallesine girene kadar. Ecnebi mahallesine girdiğinde şarabı alıyor testiyle çıkıyor. O ara Müslümanlar arkasına takılmaya başlıyor. İşte küfrediyorlar, tükürüyorlar diyor. Sen nasıl şey yaparsın bilmem ne, şarap alırsın.
Şarap alırsın.
Sen nasıl Müslümansın? O ara Şems-i Tebrizi beliriyor. Keramettir. <laughs> e, diyor ki siz niye küfrediyorsunuz bu adama? Niye kızıyorsunuz? Sizin işte bu adam şeyhiniz değil mi? Bilmem ne değil mi?
Hı hı.
Ee, onlar da diyor ki bak görmüyor musun şarap içiyor bu. Şarap almış. O da diyor ki hayır şarap değildir, sirkedir.
Hı hı.
O da şaşırıyorlar. Bir döküyor bakayım yere. Sirke dökülüyor. Allah Allah. Ondan ha işte yani tasavvuf şeyinde bunlar hep keramet anlayışında.
Keramet hasıl olmuş oluyor.
Ee, ondan sonracıma Mevlana'ya dönüyor. Diyor bak işte beni rez şey Mevlana Şems Tebrizi'ye dönüyor. Beni rezil ettin. Nasıl bir şey hayat bilmem ne. O da diyor ki bak gördün mü diyor. Ben sana seni test etmek için yaptım. Bak dünya hiç, insanlar hiç, sen o kadar onlar için uğraştın da şimdi sana bir tane şarabı gördüler de neler yapıyorlar. İşte bu da böyle hikayeydi. Ee, yani iyi bir insan olmak <laughs> lazım. Yani ister tarikatlı ol, ister tarikatlı olma. Bu da böyle bir şey. Hikayeydi. Hani madem böyle mesela kiliseye gelsek kiliseyle alakalı bir şey anlatacaktım. Olay böyle. Evet arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğendiyseniz beğene basın. Sürçülisan ettiysek affola. Yanlış bir şeyler söylediysek özür dileriz. Herkes bildiğinin alemi. Ne? Herkes bildiğinin profesörü, bilmediğinin cahili, etemez şeyin cahili. Hadi güle güle. Söyle.
En son diyor ki Şems Tebrizi tek gerçek aşktır, tek gerçek muhabbettir. Dünya bir hiç.
Öyle diyormuş. Tabii tasavvuf anlayışına göre.
Evet.